Laiklik damarımızı kabartan bu videoyu <laughs> şuraya bırakıyorum demiş efendim.
Ee, bekliyoruz. Oo, bir gürültü, bir uğultu, koridorumuz uzun. O, bilmem gördünüz mü? Oradan kalabalık Ankara'dan gelmiş. Bekliyoruz. Tam kapıya geldi Atatürk. Bir sürü diye ayağa kalktık. Şöyle yaptı. Oturun, Oturun. Geleceğin kültürlü anneleri. Cümleye bakın.
Atatürk, Atatürk, Atatürk bir bambaşka bir insandı kızım. Vallahi.
Ben bu yani.
Hastalığı olmasaydı bu bizi bırakmazdı kesin.
Adam hayatını yaşamamış, ya yaşamamış. Gerçekten yaşamamış hiç hayatını. Bir ülke için yani. Canım. Çok seviyorum onu. Onu çok seviyorum, çok seviyorum. Bilmeyen varsa onu ne kadar çok sevdim bir kez o. Çok seviyorum ama öyle böyle sevmiyorum. Bir tanem benim. Bir tanem canım.